Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Eski serimize geri dönüyoruz. Ee, önceden fazla yapamıyorduk. Şu anda e, full de full beş beş. Ne diyorum ben beş beş. Neyse full beş şeyim e, canım. Şu anda son bölüm kaldı. Çok az kaldı yani. Allah Allah yanlış. Gaza geldim. Allah öbür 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 bölüme sokuyorum. Çocuğum buraya gel ya. Babuş. Ee, ben burada kaldım. on dördüncü bölümündeyiz. Allah gidiyor gidiyor lan. Yanlış bindik. Heh, şimdi gidebiliriz. Ya. Şu anda burası çok e, yapamıyorum ya. Bak. Zor bir bölüme benziyor. Ama inşallah yapabiliriz. Şey, ya atlayamıyorum. Nerede lan red? Atlıyor yaptık. Bakalım onu şuraya sürüklüyoruz. Tamam. Şunu şu tarafa sürükleyeceğim. Eğer arkadaşlar ikinci serisini istiyorsanız ikincisini, e, ikinci bölümünü like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Seri gelecek. Hızlı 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 gelecek. Ah, öldürdük onu. Boğa gibi lan. Onunu. Zor bir bölüm. Oo, boss'a geçtik. Bismillah. Ah. Yapıştı. İşte bu. Yapıştı. Kaç. Kaç. Allah. Oh, yapıştır kaç. Lan kaçamadık. Gel lan şuraya. Ah, olamaz.
Olamaz. Bir tane geldi lan. Zıpla. Allah. Oh, bir tane öldürebildim. Hadi bunu yapabilirim. Oh. Yapabildim. Oo abi. Çok zor. Bismillah. Bismillah. Allah ya, ben mal mıyım ya? Yapıştır Hamza ya. Ah işte bu. Zıpla oğlum. Zıpla çocuğum. Gel lan. Kafirler. Sizden korkan sizin gibi olsun. Dünya kare olamaz lan. İşte bir tane gitti. Bir tane daha gitmeyi hak ediyor. İnşallah ölme. Oh. Bismillah. Aha geldiler. Allah geldiler. Ah. Beni gördü. İşte bu. İşte bu. Allah. Abi ne yapacağımı bilmiyorum. İşte bu. Yapıştır. Vay Muhammed, yapabilirsin. Hadi arkadaşlar attırını. Yapıştır, işte bu arkadaşlar. Şu anda orman derinliklerine giriyoruz. Şu anda görüyorsunuz, patlattık boss'u arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz, olamaz. Bunlar, bu hangi yumurta lan? Olamaz. Şu anda arkadaşlar orman derin, derinliklerine girdik. Ee, sonra e, yapalım mı? E, bence yapalım diyorum. Şöyle bir ilk bölümden şöyle bir başlayalım. İnşallah zor gelmez. Bir dakika reklam var. Arkadaşlar şu anda ilk bölüme geldik. Bu şuradan şöyle bir geçtik. Şuradan şöyle. Aa, ah, öldürdük. Sarı topumuzla. Hadi çocuğum. Hadi çocuğum. Hadi. Hadi gidiyoruz. Bu taş değil, bu odun. Tomruk. Tomruk bilmeyenler için söylüyorum. Yani şu ağaç şeyleri, dal değil de. Yok kesilmiş odun parça. Tomruk diyoruz. Hadi çocuğum. Olamaz. İşte bu. İkinci bölümüne geçiyoruz. Yine bir reklam var. Bu ne biçim şarkı lan? Oo, gördünüz mü?
Hadi çocuğum, hadi çocuğum geçtik. Ve bu bayrağımızı da tek ee, tık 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 ne demek? Allah. Mübarekler. O da senden korkan sen gibi olsun. Tabii ki bir lan. Oha, yıldızları almadı. Oo, yes play. Oh. İkini yıldızı. Aa! Tablet sapıtmış. Gelin lan buraya. Sümüklüler. Abi ben gidiyorum abi, okunayım abi. Ben gidiyorum. Hayır. Neyse bunu durduralım. Oh, öldürdük. Son bir canımız geldi. Ben geldi ne demek kaldı. Biliyorum burayı. Bu bölüm sese gel izleyenler burayı bilir. İşte ben buraya nasıl yapacağım? He. Şuradan çıkalım. Bari tamam. Allah. Ben gidiyorum buradan rastgele. Başımıza ah kötü şey geldi. Yok. Oo mübarek, bu ne böyle? Ne yapıyoruz burada? Oo, aa! Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olup ve like atıp ve siz de bize destek olabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bayağıdır video çekmiyorum. Bugün atmıştım. İzleyenler bile ve bay bay. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.